Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda sizlere dakikalık grafiklerde hızlı bir şekilde işlemlere girerek al sat yapabileceğiniz yeni ve çok güzel çalışan güzel bir indikatör stratejisi göstereceğim. Strateji ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar, Heikin Ashi mum çubuklarından faydalanarak iki tane indikatörden teyit alarak kullandığımız ve birbirini doğrulayan çok güzel iki indikatörün kombinasyonunu elde ettiğimiz güzel bir strateji arkadaşlar. Bu stratejiyi çok iyi öğrenmenizi istiyorum. Ayrıca videoyu atlamadan izlerseniz çok sevinirim. Çünkü videoyu atlayarak izlediğinizde bazı anlattığım yerleri kaçırıyorsunuz. Onu fark ettim. Yorumlarda daha sonradan anlattığım şeyler bana soruluyor. Bu yüzden videoyu atlamadan izlemenizi rica ederim. Çünkü her gün düzenli bir şekilde bu şekilde daha doğrusu indikatör kombinasyonları paylaşmaya çalışıyorum ve yeterince zamanımı alan bir şey bu. O yüzden yorumlara da cevap vermeye çalışıyorum. Anlattığım şeyler yorumlarda sorulunca haliyle biraz da boş anlatılmış gibi hissediyorum. O şekilde olmazsa hani çok sevinirim. Dilerseniz lafı uzatmadan videoya geçelim. Ayrıca video başlamadan önce de videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu da bilerek videoyu izlerseniz çok sevinirim. Öncelikle indikatörlerimizi kaldıralım ve teker teker nasıl eklendiğini, ayarlarının nasıl yapıldığını detaylıca sizlere aktarayım. Normal mum çubuklarını geçtim. Bugün emlak konut gayrimenkul yatırım ortaklığı hisse senedi üzerine anlatacağım arkadaşlar. Ama bunu Forex'te ve kriptoda da dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yani her piyasada, her enstrümanda çalıştığını düşünüyorum. Ancak kullanmadan önce şöyle bir bakın göz ucuyla. Düzgün çalışmış mı, çalışmamış mı? Çünkü bazı enstrümanlarda volatilite çok düşük olabilir, hacim düşük olabilir. O yüzden düzgün çalışmayabilir. Bunun için de kontrollerinizi gerçekleştirdikten sonra eğer düzgün çalıştığına inanıyorsanız istediğiniz zaman aralığında kullanabilirsiniz. Ben 15 dakikalık periyotları tercih ettim bugün sizlere anlatmak için. Ayarlarını da ona göre göstereceğim. Ancak farklı enstrümanlarda farklı zaman aralıklarında kullanabilirsiniz. İndikatörler kısmına tıkladım arkadaşlar strateji kullanabilmek için. Buraya STD yazdım. Bakın şu şekilde. En üstte çıkan, bu benim yıldızladığım değil. Bakın şu indikatör. STD Filtered Ample Gaussian Filter Locks Editors Pick arkadaşlar. Yani editörün seçimi 3800 tane de kullanan kişi varmış. Buna bir kere tıkladım. Bu yıldızı kaldıracağım ardından. Bunun ayarlarını göstereyim arkadaşlar. Şimdi girdiler kısmına geldik. Burada en üstteki hariç bakın bunları kaldırıyorum. Bunlarla işimiz olmayacak. Bunun ikisini de kaldırdım. Ardından girdiler kısmına geldim. Bakın burada bir sürü ayar var. Burada hareketli ortalama şeklinde seçebiliriz. Zaten Heikin Ashi diyor. Bakın Heikin Ashi de düzgün çalıştığını belirtmiş bizlere. Buradaki 25 arkadaşlar 15 yapacağım. Şu şekilde. <clears throat> Ve daha erken sinyal aldığımızı fark etmişsinizdir. Ardından burayla işim pek kalmadı arkadaşlar. Diğer ayarlarıyla uğraşmayacağım. Tamam dedim. Bu indikatör bizlere çok basit bir şekilde arkadaşlar bakın. Yeşilden kırmızıya dönüştüğü yerlerde düşüş sinyali, kırmızıdan yeşile dönüştüğü yerlerde de yükseliş sinyalleri veriyor. Yatay piyasada biraz bu şekilde şaşırmış olabilir. Ardından tekrardan yeşile dönüşüp ve güzel bir yükseliş sinyali, ardından kırmızıya dönüşüp tekrardan bir düşüş sinyali vermiş. Bakın piyasa yataya döndüğünde bu şekilde kırmızı yeşil kırmızı yeşil oluyor. Bu yüzden bunları daha da tolerize edebilmek için diğer indikatörümüzü ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunu kesinlikle duymuşsunuzdur. Ben de bunu kanalda ilk defa anlatıyorum. Chandelier Exit arkadaşlar. Bakın şu şekilde yazılıyor tamamen. Everget tarafından yapılmış olan versiyon. Hatta bakın benim scriptlerimden de denemeler falan yapmışım üzerinde. 9446 tane de şu anlık beğenmesi var. Buna da bir kere tıkladım arkadaşlar. Ve bunun ayarları şu şekilde 1'e 1.5 olacak arkadaşlar. 1.5 olacak. Şu şekilde güncellediğim zaman. Ve bakalım biraz karışık bir görüntü oldu. Stil kısmından long stop'u kapattım. Long stop start'ı kapattım. Buy label açık kalsın. Short stop'u short stop start kapattım. Ardından en alttaki iki tanesini kapatmış olmam gerekiyor. Ben bunu bu şekilde ayarlamışım büyük ihtimalle. Size buradaki ayarlar farklı gelebilir. 1'e 1.5 olarak güncelleyin arkadaşlar. Tamam dedim. Ve ardından bakın şu şekilde mum çubuklarımı üstten Heiken Ashi mum çubuğunu seçtim arkadaşlar. Eğer sizde burada görünmüyorsa Heiken Ashi mum çubukları çubuk türünden gelip Heiken Ashi'yi seçebilirsiniz. Ben burada yıldızladığım için burada görünüyor bende. Bakın bu şekilde güzel bir strateji elde etmiş olduk. Ve bakın yataydaki durumlardan da olabildiğince kaçınan bir stratejimiz var. Trendleri kesinlikle çok iyi yakaladığını düşünüyorum. Bakın şu şekilde. Ve stratejinin anlatımına başlayayım. Her buy'da ve her sell'de işleme girecek miyiz hocam? Bu arada bunu iki yönlü olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Her buy'da satın alıp her sell'de de satmamıza gerek yok. Bakın bunu anlatayım. Şöyle biraz daha geri geldim ve şu şekilde şuradan anlatmaya başlayayım sinyalleri nasıl kullandığımızı. Özür dilerim, sesim gidip geliyor. Biraz hasta olmuş olabilirim bu aralar. Her neyse. Arkadaşlar bunu şu şekilde kullanacağız. Bakın burada bir sell var ya. Bizlere bir satış sinyali geldiğinde eğer bizim çizgimiz kırmızıysa bu bizim için doğrulanmış bir satış sinyali oluyor ve burada artık short işlem açabiliriz. Buradan short işlem açtığımızda nerede kapatacağız? Tekrardan bir long işlem geldiğinde. Tekrardan long işlem nerede geliyor hocam? Bakın şu noktada hem yeşil, şu şekilde çizgimizin rengi yeşil ve mum çubuklarımızda yeşil mum çubuk olduğunda ve buy işareti geldiğinde bizlere, buy sinyali geldiğinde burada işlemi kapatabiliriz arkadaşlar. Bakın Heiken Ashi mumlarını çalıştığımız için kar net olarak söyleyemeyeceğim. Çünkü karda biraz sıkıntı olabiliyor ama %5'e yakın bir karımız var. Aynı şekilde bakın buradaki sell sinyali, çizgimizin rengi yeşil ve kırmızı bir mum çubuğumuz var. Bu bizim için doğrulanmış onaylı bir sinyaldir arkadaşlar ve buradan tekrardan işleme girebiliriz. Buradaki buy sinyalinde işleme girer miyiz hocam? Hayır, girmeyiz. Niye işleme girmeyiz? Her sinyalde işleme girmememiz gerekir arkadaşlar. Çünkü başarılı traderlar, şunu asla unutmayın, haftada sadece birkaç tane işlem açarlar. Düşük zaman aralığında çalışsalar bile ya da yüksek zaman aralığında çalışsalar bile, yani çok fazla işlem açmamıza gerek yok aslında. Ancak scalp yapanlar çok fazla işlem açarak, yani gün içerisinde 15-20 belki daha fazla işlem açarak küçük küçük karları hedefleyerek gün sonunda daha büyük bir kâra ulaşırlar arkadaşlar. Scalp budur. Yani şu şekilde düşünün. Her işlemden %1, %0,5 alıyor ve gün sonunda diyelim ki 20 tane işlem açmış, 15'inde kazanmış, 5'inde kaybetmiş olsun. %15 eksi %5, %1'den hesaplarsam gün sonunda %10 gibi bir kâra ulaşmış oluyorlar. Ancak daha uzun bir periyotta bunu kullanacaksak eğer biz scalp yapmayacağız arkadaşlar. Zaten 15 dakikalık zaman aralığında anlatıyorum. Daha düşük zaman aralığında kullanmak isteyenler tabii ki bakabilir. Ancak benim tavsiyem 15 dakikalık zaman aralığında benim verdiğim ayarlarla kullanmanızdır. Eğer ki kullanacaksanız. Şu kısma geçelim. Bakın mesela burada buy sinyalimiz gelmiş olmasına rağmen ve mumumuz yeşil olmasına rağmen çizgimiz hala kırmızı. Yani bu bizim için onaylı bir sinyal değil. Buradaki sell sinyali de aynı şekilde. Bakın çizginin rengi yeşil. Çizginin kırmızı olmasını beklerdik. O yüzden burada bir işlem açmayacağız. Şuraya baktığımızda buy sinyali gelmiş. Çizginin rengi yeşil. Ve yeşil bir mum çubuğumuz var. Burada işleme girebiliriz arkadaşlar. Bunun kapanışından tekrardan bir sell sinyali geldiğinde burada işlemden çıktığımızda %4 gibi bir karımız var. 23 saat 30 dakika diyor. Neredeyse bir gün sürmüş. Şu şekilde mesela buraya geldiğimizde bakalım. Sell sinyali gelmiş. Çubuğumuz kırmızı ama çizginin rengi yeşil. Ardından bakın tam bir mum sonra, yani kabul edilebilir. Birbirine yakın noktalarda sinyal vermesi bizim için kabul edilebilir arkadaşlar. Aynı anda sinyal vermesine gerek yoktur. Şurada bakın çizginin rengi yeşile dönüşmüş burada ve bunun kapanışında artık işlem açabiliriz. Buralardan işlem açtığımızda aşağılara doğru gidiyor şu şekilde. Ardından yeniden onaylanmış bir buy sinyalimiz var. Bakın şöyle. Buradan işleme girdiğimizde yine %4'ler. Zaten şu trenddeki karı anlatmıyorum bile. Bakalım şöyle. Bakın %7, %7,5 gibi bir kar. 3 gün sürmüş. İşlem toplu, pardon 4 gün sürmüş. 3 gün 23 saat. 4 günde %7 gibi bir kar almışız arkadaşlar ki bayağı iyidir. Çok da güzel bir kar oranıdır. Aynı şekilde bakıyorum. Burada bir sell var. Ancak bir mum sonra yeşil kırmızıya dönüşmüş mü? Burada kırmızıya dönüşmüş. Burada sell'e gireriz arkadaşlar. Yani burada bir short işlem açarız. Ancak burada buy geldikten sonra biraz bekleriz. Çizginin yeşile dönüşmesini bekleriz. Yeşile dönüştüğümüzde burada artık stop olmamız gerekir. Yani burada işlem açıp tam burada stop oluruz. %0,46 gibi bir kaybımız olur.
Ancak buradan tekrardan bir long işlem açtığımızda şu noktaya gelene kadar, hatta çizginin rengi de kırmızı olana kadar bu noktalarda %3.70 gibi bir karımız olur. Komisyonla beraber 0.70 kaybettiğimizi düşünürsek burada %3 gibi de bir kazancımız olmuş. Arka arkaya gelen iki işlemde arkadaşlar. Bakın buradaki buy sinyali yine geçersiz bir buy sinyalidir. Çünkü çizgimizin rengi kırmızı değil. Pardon, özür dilerim, yeşil değil. Ancak buradaki sell sinyali geçerli. Bu da geçerli. Bu buy sinyali yine geçerli bir sinyal değil. Çünkü çizgimiz hala kırmızı. Bu sell sinyali geçerli ve buy sinyali geçerli. Bu indikatör kombinasyonu arkadaşlar trendlerde muazzam çalışır. Bakın mesela buradaki trendde bu şekilde müthiş çalışmış gördüğünüz gibi. Ancak yatay piyasada bazen böyle buy sell'ler verebilmekte. Ancak bunu da yine çizginin kırmızı veya yeşil olmasa teyit edebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde teyit ettiğimizde de gerçekten çok düşük bir kayıp oranıyla ardından gireceğimiz işlemde yine oradaki zararımızı çıkarabiliyoruz. O yüzden stop kullanmaya özen gösterelim arkadaşlar. Bugünkü anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı, ayrıca kanalıma abone de olursanız çok sevinirim. Açıklamalar kısmında da Telegram adresim mevcut. Oraya da gelip aklınıza takılan herhangi bir soru olursa bana oradan ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.